Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Bugün sizlerle Modern Mimari'nin e, üçüncü bölümünü çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, evlerin yaptığı bölümü, e, şehir yani, e, değiştirdim artık. E, doğal bir sevdi evlerimizi yapacağız. E, şu an dünyanın yüklenmesini bekliyoruz. Evet, yavaş yavaş yüklendi. Arkadaşlar üç tane ev yaptım burada. Hemen bir gezdireyim sizlere. Şöyle. Bu evim ilk evim arkadaşlar bu map'teki. Ee, bu bir televizyon. Bu koltuk gördüğünüz gibi. Burası boş. Çok küçük bir ev arkadaşlar. Ee, burası tuvalet. Şöyle. Burası arkadaşlar e, banyo. Evet. Şöyle. Burası da arkadaşlar yatak odası. Tek kişilik bir ev arkadaşlar, küçük. Evet. Şimdi bu evin en büyükleri arkadaşlar arasında şunun bahçesinde gezdireyim. Burada arkadaşlar şöyle bir bahçe. Burada hani mektup falan koyarlar hesabı falan. Burası da ikinci bahçem. Burada bir şey yok. Ee, şimdi burası en büyük evim arkadaşlar. Böyle bir giriş. Dışlarını da göstereceğim tabii ki de. İlk e, kapıdan girdiğimizde hemen bir banyo ile karşılaşıyoruz. Burada gene bir tuvaletimiz var. Şöyle hatta gösterecektim fakat video programı e, durur diye göstermiyorum şu an. Burada yine bir banyo sistemimiz var. Şöyle açtığımızda e, su akıyor. Çıkalım hemen arkadaşlar. Burada hemen bir salonumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir salon. Burası televizyon, kitaplık falan. Ee, şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ee, gerçekçi hızlı daha iyi arkadaşlar. Normal yapalım. Size daha iyi gösterebilmek için. Ee, burada bir piyanomuz var arkadaşlar. Şöyle güzel bir piyano yaptım. Burası müzik odası arkadaşlar. Burada da şuradan kitap kitabımızı alıp e, burada oturup kitap okuyabiliyoruz yani. Hemen buradan girdiğimizde bir mutfak var arkadaşlar. Mutfakta da çok güzel şeyler var tabii ki de. Buzdolabım var. E, musluğumuz var yani. E, işte anladınız siz arkadaşlar. Burada e, ocaklarımız var. Burada yemek yiyebilmek için masalarımız var arkadaşlar. Güzel tasarım yaptım. Buzdolabını hemen bir çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu tuşa basıyorsunuz ve e, size yemek fırlatıyor. Bunu isterseniz ayrıyeten bir bölümde size çekerek gösteririm.
Tabii ki de isterseniz. Bu evim en büyükleriydi arkadaşlar aralarında. Ve bu kadardı. Hatta ha, bir de arkadaşlar yatak odamız var. Şurada hemen bir bilgisayarımız var. Şöyle gelip oturabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir bilgisayar. Bu kadar arkadaşlar evim. Bir de bu evim var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bu evimi çok beğendim fakat biraz küçük olduğu için içini dolduramadım. Bu evin içini belki doldurmam. Şöyle bir giriş. Burası böyle arkadaşlar. Buraya aslında oturma odası yapabilirim. Buradan şöyle bir merdivenlerden çıkalım. İkinci kata arkadaşlar. İkinci katta böyle bir şey. Şuradan da balkona çıkabiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir ev tasarımımız var. Ben şahsen en sevdiğim bu ev aralarında. Çok beğeniyorum bu evi. Şimdi hemen bir etraflarını göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar giriş. Şöyle güzel bir manzaralı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu evi gösteriyorum. Bu evin yan kısmı arkadaşlar. Ee, arka kısmı. Burada niye su taşmış? Ee, taş koyayım arkadaşlar. Tam şuraya koyacağım. Ee, çünkü içeride suyumuz var. Heh. Biraz kötü durabilir ama yapacak bir şeyim yok. Burada hiç cam yok arkadaşlar. Burası da böyle bir güzel bir girişimiz var. Bu evim arkadaşlar. Şöyle en çok bu evimi beğeniyorum dediğim gibi. Şöyle camları nasıl yaptığımı zaten göreceksiniz birazdan, e, modern mimaride. Bir tane daha ev yapacağım tabii ki de şimdi buraya hemen. Size bu evlerimi de göstermek istedim. Şimdi evimi buraya yapacağım arkadaşlar. O yüzden, e, bir yer hazırlıyorum hemen. Evet. Hazırladık arkadaşlar. Biraz daha büyütelim şurayı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen bir yer hazırladık. Şimdi alacağımız malzemeler, ee, kum taşı. Keskin kum taşını alabilir miyiz? Bir bakalım. Alalım. Bir de bir düzgün kum taşına bakmak istiyorum. Tamam, bu işinden bir şeyler yapacağız şimdi arkadaşlar. İlk önce, ee, şöyle ya da evet evet. Şuna yapacağız altı arkadaşlar. Nasıl durduğunu göreceksiniz zaten. Güzel olacak yani. Şöyle, ee, buradan şöyle yapalım. Ya da biraz daha büyütelim, küçük durmasın. Evet. Şöyle.
Çok iyi izlerseniz arkadaşlar, e, anlayabilirsiniz nasıl ne yaptığımı. Dediğim gibi çok iyi izlerseniz. Evet, gördüğünüz gibi büyük bir yer hazırladım. Şimdi ikinci bölümü, e, tabii ki de bundan yapmayı düşünüyorum. Güzel. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, öksüreceğim geldi. Şimdi nasıl yapabiliriz? İlk önce bir kaplayalım arkadaşlar. Hatta böyle mi yapsam, e, videoyu durdurayım, kapladıktan sonra tekrar başlatayım. Öyle daha, e, makul bence. Hemen bir durdurayım arkadaşlar ve tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, döndüm. E, evimi tamamladım. Şimdi arkadaşlar neler yapabileceğimizi kararlaştıralım. E, hemen bir kum taşı merdivenimizi alalım. E, kum taşı basamağımızı da alalım ve bir de cam ya da ince cam alalım. Cam tercihim şu an. Burayı, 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 burayı kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle koyduğumuzda güzel bir dekorte yapmış olduk bile. Şimdi arkadaşlar şuradan, e, bir de ışık taşını da almayı unutmayalım lütfen. Şöyle bir de time set çekelim şöyle. Evet. İki blokluk, e, bir yer hazırladık. Şöyle. Evet. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir dışarıdan görünümüne bakmak istiyorum. Güzel. Şu iki yeri de dolduracağız tabii ki de. Evet, çok güzel. Şimdi, e, şurayı kırsak mı? Kırmasak daha iyi olur aslında, değil mi? Evet. Şöyle bir de camları koyuyoruz arkadaşlar. Fakat kırsak, şöyle yapsak, bir şunu da çeksek şuradan. Ha, şöyle yapsak daha iyi olur. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Görüntü bu. İlk camımız. Şimdi, e, kapıyı tabii ki de burada yapmayacağız. Şuralarda bir yerde yapacağız. Buraları da düzenleyeceğiz. Şimdi şuradan da bir tane cam açalım. O ineği de tabii ki de öldüreceğiz. Kendi kaşını yani. bir, iki, üç, dört. Evet. Burada büyük bir cam olacak arkadaşlar. Şimdi, e, bir tane şuraya, bir tane şuraya, şuraya. Evet. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım.
Hemen bir düzenleyeceğiz. Dıştan görünümünü falan. Ee, güzel fakat şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Buraya da bir cam koyabiliriz. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şimdi, e, şuradan da mı yapsak? Şu ineği hemen bir öldürelim. İlla uğraştıracak yani. Allah Allah da tahta kılıç almışız biz de. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan da bir cam yapsak. Yok, buradan yapmaya gerek yok aslında. Şuradan yapacağız zaten. Buradan değişik bir cam, e, yapacağız. Aynısını yapamayız çünkü. E, şöyle. Şurayı kırıyoruz. Evet. Şöyle. Güzel. Şöyle nasıl olabilir? Acaba? Ee, yok. Böyle de olmaz. Tamam. Burası böyle arkadaşlar. <coughs> Şimdi hemen bir kapı yerini hazırlayalım. bir, iki, üç, dört. Evet, çok iyi. Ee, şöyle. Tamam, tam yerinden yapmışız hem de. Çok iyi. Şöyle bir hazırlayalım burayı. Evet. Şöyle bir girişimiz var arkadaşlar. Burası böyle olacak. Pardon, pardon. Ha, tamam, orası kırılsa da olur. Evet. Şimdi, e, şuraları da tabii ki de aynısını yapalım şöyle. Güzel dursun. Burada kapımız var. Şuradan da bir tane, e, cam koyalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle yeterli buradan da arkadaşlar. Hemen bir yerlerimizi hazırlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şurayı tekrar bir kıralım.
Güzel. Şimdi ışık taşlarımızı alta dolduralım. Yani arkadaşlar, e, beni takip ederek yaparsanız hiçbir şey kaybetmemiş olursunuz. Evinizi güzel bir şekilde yapmış olursunuz. Şöyle bir dıştan da göstereyim. Güzel oldu. Şimdi, e, odalarını bir halledelim. Şuradan mı çeksem? Buradan çekeyim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurayı da değerlendirebiliriz. Hatta değerlendireceğiz. Evimizin daha yüksek olmasını istiyorsanız şöyle, e, taş basamaklar koyun üstüne. Yani, e, normal taş yerine. Aslında kapıyı şuradan yapsak hiç fena olmaz. Değil mi? Kapı yeri burada olur. Tamam. Burası kapımız olsun arkadaşlar. Şöyle burası tuvaletimiz olur zaten. Evet. Ha, şuradan da bir cam yapsaydık, yok. Gerek yok. Şöyle bir üstü kapatmaya başlasak iyi olur. Az kaldı arkadaşlar. Bitmek üzere evimizde. Bir de içini, ee, yaparsak güzel olur. Tamamdır. Üstü kapattık. Gördüğünüz gibi evimiz hala yüksek tavanımız. Ee, şuraya bir koltuk koyarız. Şuraya bir kapımızı koyalım hemen. Hemen bir banyomuzu da yapalım arkadaşlar. Göstermiş olurum size de nasıl yapıldığını. Şalter, ee, piston. Bir dakika. Şalterimiz, pistonumuz, ee, sonra su kovası, ee, bu kadar arkadaşlar. Şimdilik. Ve bir tane basınç plakası alalım. Şimdi, e, yapacağımız yere geldik. Yapacağımız yer tabii ki de burası olacak arkadaşlar. Ee, buradan ya da şuradan gelsin bu. Şöyle.
Ama böyle de olmaz. Tamam tamam, sorun yok. Şuradan gelsin. Yine bildiğimiz yerden biraz kötü duruyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, şuradan şunu kapatıyoruz. Ve arkadaşlar buraya suyu, su kovamıza suyu döküyoruz. Ama ilk önce şurayı kapatmayı da unutmayın. Ee, şuradan suyu döktük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurayı kırabilirsiniz. Fakat en üstü kırmamız, kırmamanız gerekiyor. Hemen burayı bir daha halledelim. Pardon. Yine halledelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar banyomuz hazır. Buraya da bir tane şalter koyduğunuzda, e, suyu kesiyor böyle arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım şuralardan kötü gözükmemesi için. Ya da şurayı böyle kapatalım direkt. Evet. Banyomuz hazır. Şimdi bir de tuvaletimizi yapalım arkadaşlar. Bir tane kazan alalım. Ee, ve tuzak kapısını da alalım. Bunu buraya koyalım. Suyumuzu dolduralım ve tuvaletimiz hazır arkadaşlar. Banyomuz hazır şu an. Banyoda sıkıntı yok. Ee, burası yatak odamız olsun. İç dekorasyonlarda arkadaşlar biraz sıkıntım var, doğrudur. Yani kusura bakmayın bu yüzden. Burası, e, yarısı şöyle. Hani evlerin odalarında tuvalet banyo olur ya. O misal yani. Şurayı, e, pardon. Şöyle açıyoruz. Şuraları kapattık. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya da bir tane kapı koyalım. Evet, burası da yatak odamız olacak. Biraz küçük biliyorum. Şöyle bir yatak. Sandık. Tablo. Şuradan bir tabloyu çekmeye çalışalım. Bir dakika. Güzel bir şey gelmesini istiyorum. Tamam, bu idare eder. Ee, şimdi şunu alalım. Işık taşını alalım arkadaşlar. Bunları da aslında şu köşeye koyacağız. Evet, bir lambamız da var. E, buraya da aynısını yapabiliriz. Fakat buraya gerek yok arkadaşlar. Burası küçük olduğu için. E, şöyle time set daha çekelim. Evet. Şimdi buraya arkadaşlar bir salon yapalım.
Şöyle. Şuraya bir koltuk. Ee, şunu şöyle. Şunu da şuraya. Aslında şöyle bir şey güzel olabilir değil mi arkadaşlar? Evet, böyle bir şey güzel olabilir. Pardon. Pardon. Evet, böyle. Güzel. Bir tane koltuğumuz oldu fakat çok büyük olduğu için onu yapamayacağız tabii ki de. Ee, şuraya bir tane tablo. Aslında tam ortaya. Güzel bir şey. Her neyse arkadaşlar, bu dursun, sizi fazla uğraştırmayayım. Şuraya bir tane, e, koltuk şöyle. Evet. Şimdi, e, şuraya da bir tane televizyon yapacağız fakat, e, bu camı kapatacağı için camı kaldırıyoruz buradan. Burada cam olmayacak. Fakat, e, bu dekolteyi de bozmak istemiyorum açıkçası. Bir bakayım, kötü durursa bozacağım zaten. Evet, kötü durdu arkadaşlar aslında. Bir dakika, şöyle bir süslemeler yapabilirsek aslında güzel olur. Olabilir sanki arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Ha, böyle daha iyi sanki, evet. Tamam. Şimdi bir daha içeri bir girelim. Şöyle şuraya televizyon yapacağız. bir iki bir iki bir iki. Evet. Şurayı kaldırıyoruz aslında. Şöyle. Şöyle. Şuraları da kapatalım. Evet arkadaşlar, televizyonda yaptık. Zaten bunların yapılışını çoğunuz biliyorsunuz. Tekrar anlatmama gerek yok herhalde. Ee, bir de buna bir görüntü ekleyelim arkadaşlar. Pardon, çok özür dilerim.
Tamamdır. Bir görüntü de ekledik arkadaşlar. Televizyonumuz hazır. Şurayı şöyle bir yapalım. Evet. Şöyle güzel dursun burası da. Şuraya bir tane gece lambamızı da yapalım. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar bu kadar. E, mutfak yapmayacağım. Yani şimdi yapmayacağım. Tabii ki de sonradan ekleyeceğim. E, fazla uzadı çünkü bu video. Biliyorum. Gö- görünüşünü de bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir görünüşü var. Tabii süsleyeceğim ben bunu biraz daha. Dördüncü bölümde süslenmiş halinde göstereyim size. Şimdilik bu video bu, bu videonun sonuna geldik. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.